Çok fazla değil en azından diğer oyuncular kadar. Biraz daha zaman tanımak gerekiyor tabii ki bazı konularda. Ve burada umarım oyuncumuz iyi bir harita geçirecek. Mini Şerif'le başladı. Ee, şimdi Taret'i kırıyoruz. Umut hemen dash'ini attı. Mini yalnız e, hemen perdenin dibinde ve Frenzy ile etkili olabilir. Umut girer girmez spreyi attı.
Oo!
İki kill aldı. İşte bu.
<laughs>
Biz bunu bekliyoruz kendisinden çünkü neler yapabileceğinin potansiyelinin fazlasıyla farkındayız.
Yani şu mesafeden Frenzy ile birlikte tek şarjörde spray transfer geldi Umut'tan. İki tane kill. Round başladığı gibi bitti diyebiliriz. Tabii çok e, toksini yok Kami'nin. O yüzden bu perdeyi kullanmak kolay olmayacak onun için. Ya atılabilecek çok fazla yetenek var ki perdenin e, önünde zaten e, Plant. Flash'la birlikte double peek kararı. Umut zaten C T'ye kadar döndü. Kamik onu yakalıyor. Ya, hala tabii zaman avantajı bizim ellerimizde. Kamik yalnız birer birer ayıklamaya başladı. Dikkat etmek lazım. Triple peek'te başarı var. Lloyd'un üç kill ile birlikte round geliyor.
Şimdi Loita yavaş yavaş ilerliyor ve Umut yakınında. Yak, tabii ki rakip oyuncuların ilk kontağının başarılı olmaması <laughs> lazım. Loita'dan. Çok güzel vuruşlar. Hemen geldi kısaya. Destek verdi ve kısadaki oyuncunun yakalanmasıyla artık site'de herhangi bir tehlike kalmadı ve comeback'te Mini'nin ellerinde şerifler var. Ee, bu yüzden patlamaya düşmek istemeyebilirler. Denemek isteyebilirler.
Evet. Ya biraz ekonomik hasar vermeye çalışacaklar. Rose'u açıkta gördü Mini. Fallback hasarları da var. Rose'dan çok rahat bir kill. Comeback kalan son oyuncu. Onun üzerine doğru çok fazla gitmek istemiyor tabii ki B B L Pacific. Eldeki silahları korumak, değerlendirmek burada daha önemli. Yani Rose'un kaybedecek çok bir şey yok normal şartlarda ama o da geriye doğru çıkıyor. Comeback patlamaya düşecek. iki sıfır temiz bir anti-eco performansı temsilcimizden için e, burada.
Evet. Yalnız C'nin dibine kadar geldik. Umut yine dash'ini kullanacak. Ok hemen kırıldı. Kamik site'ın içerisinde bir flash var.
Oo!
Umut perdenin arkasında ateş ederken rakibini buldu ve comeback'ten yanıt site'den çıkmaya çalışıyorlar. Karşılıklı denemeler olacak. Özellikle burada Prox'un aldığı hasar bizi biraz daha tatmin ediyor bu birebir takasla.
Yani paranoyası ile birlikte site retake'ini başlatmak isteyecek tabii Prox bu esnada. C T'ye yakın bir oyun var. Kraven yukarıdan drone geliyor. Şimdi kafesin orada oduna doğru çıkarken taglendi. Açıyor çıktı Loita. Çok kritik bir kill Prox üzerinde. Backside'dan retake başladı bu esnada. iki iki takas. Açıkta Mini'den bir kill. Clutch kime gidecek? Larok mu Mini mi? İki oyuncunun da canı az. Larok gördü. Henüz imhaya başlamış değil. Mini soldan geliyor ve kill'i alıyor. Clutch da geliyor Gentlemates'e round ama iyi bir deneme var.
Evet. Yani Larok biraz daha tabii rakibiyle aslında oynamak istedi. Süreyi oynamak istedi clutch anında ama rakibin de canı azdı. Yani C konusunda ısrarcıyız. Bir tane one way'imiz var. Ve rakibimiz burada olup bitenden biraz habersiz gibi duruyor ama adam da bilgi almaya çalıştığını görebiliyorum.
Çok iyi geldik buraya kadar.
Kamik yine perdenin arkasında Umut'un dash'ini anladı ve dash'in olduğu yere bir reaksiyon gösterdi. Paranoya atılacak. Hamle var mı? Comeback desteğe gelmiş. Larok Kamik'i yakalamayı başardı. üçe dört Larok'un canı az. Ultimiz yok. Site arkasında şimdi platforma geçti Comeback ve iyi bir pozisyon aldı açıkçası dediğin gibi.
Comeback iyi geldi bu arada. Geri çekilme kararımız var burada ama yani arkayı da Mini kitlemiş durumda şu an. Oo, yani peek avantajını aldı Comeback. Neyse ki pozisyonu değerlendiremedi. Laron kırk altı can olduğunu hatırlatalım.
Hızlı hızlı kestirmeden.
Şimdi Comeback e, yine side etrafında birilerinin olabileceğinden şüpheli. Mini silahın ucunu görecek. Çok iyi bir reaksiyon var Mini'den. dörde iki artık. Ortada Comeback, e, düzeltiyorum, Mini pozisyon alamadı. Laro düşürdü. O tekrar A rotasyonuna giderken hem alarm bot hem de taret aktif olacak şekilde pozisyon alacak.
Son otuz saniye.
Ve haritada C site'da da üç tane oyuncu beklemeye devam ediyor Gentlemates'te.
Dördüncü round. Bizim adımıza tabii ki çok önemli aslında ama şu anda ikiye dörtte plant dahi alabilmiş değiliz.
Alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı.
on saniye var.
Son on saniye.
Plant almaya çalışacağız. Plant'ı alıyor Rose.
Hadi Kraven.
Kraven bu kill'i alabilirdi ama yetenek kullanmak isterken kötü yakalandı.
Ah.
Fight'ta Rose bire ikiye getiriyor. Bir oyuncu B önünde ve bunun farkında değil. Comeback geldi ve Rose'u takasla düşürdü.
Olacaktır. Orada comeback'le birlikte Sova ultisi geliyor ve kaçtan C arkasına doğru tek var. Maalesef kill de var. Drone şimdi Prox'un üzerine doğru gelecek. B tarafına doğru sıçrayan ve giren bir Umut var. Bu esnada birebir düellolar koparabiliriz belki. A'dan açılan iki oyuncu Gentlemates'te dikkat etmek lazım. Cypher Trap'ini geçtiğinde bakacak arkaya doğru Rose.
Rose elinde Şerif var. Arkaya doğru bakarken tabii bir yandan garajı da bakıyordu aslında.
Oo, bu arada Rose Loita ile birlikte Umut A-Link'e kadar gitti.
Spike yerleştirildi.
Heaven'a yerleşti Umut. Göremeyebilir ve Kajan'ı.
Base'e bak.
Ona bakmalıyız şu an.
Base'de Vegaş mı, Umut mu? Umut Heaven'da ama silahını gördü Vegaş.
Ah gördü.
Yalnız Umut da fark etmiş olabilir. Buraya shoulder attı. Ama maalesef görememiş rakibini ve linke atılan bu okla birlikte yakında birisinin daha olduğunu anlayacaklar. Kraven çıkışı engelleyebilir mi? Yalnız iyi bir pozisyonda, iyi bir paranoya da geldi.
Çok iyi paranoya.
Devam edilecek mi bu fight'a? Comeback şimdi smoke'tan çıkıyor. Çıktı gibi Lloyd onu karşıladı.
Bravo Loita.
üçe üç pozisyon. Kraven Kami'yi buldu.
Oo!
Sonrasında Kraven üçledi ve Vegaş tek kalan isim smoke'ta şansı yaver gitti belki ama Lloyd onu düşürüyor ve
Ohoho! Bravo be. Kazanıyordu. Kaybettikleri ilk roundla birlikte Eko'ya düştüler. Kamik'ten bu arada Şerif Headshot.
biraz can sıkıcı oldu. Özellikle Laro'nun düşmesi biraz problem oldu. Çünkü site'lara girişte özellikle Arkadaşlarını destekleyecek yetenekleri bizim için çok önemliydi. Şimdi çok fazla hata yapmamamız gerekiyor artık. Comeback özellikle Killer's'ın ultisi var. Kamik'in ultisi bir an önce tabii eğer hücumlu hissederler, hissederlerse e, açılabilir.
Yani dört dediler A'yı. Yani Prox'ta paranoya da var. İlk kontağa bunu kullanacaktır. Short tarafındaki alarm bot kırıldı. Ross bozarak girmek istiyor. Birebir takasla birlikte Umut bıçakladı ve kaşı. Bu arada Umut neler yapıyor? <laughs> Ultiyi de çekti. Başka türlü bıçak.
E, Cypher ultisinden dolayı Comeback'in yerinin farkındayız. Hemen pozisyon alacak Umut ama deşi yok. Vuruşunu kaçırmaması lazım. E, bu arada da Comeback şimdi ortaya indi ve bu durumun e, farkındayız kameradan dolayı. Comeback kıramamıştı. Şimdi kıracak. İşaretlenemedi yalnız. E, problem değil. Süre gitgide eriyor. Umut hem bıçakla hem de jet bıçaklarıyla inanılmaz iş yaptı.
<laughs>
üç. Comeback kendini açar mı? Açtı ama Umut tam inerken kutudan o anda karşılaştılar ve ters ayakta yakalanmış oldu oyuncumuz Umut.
Oo.
Comeback'ten e, önemli bir entry. Ve Kraven şimdi kamerayla birlikte ortayı izleyecek. Biraz daha oyun soğuyacaktır. E, operatörü bıraktık bu arada. E, tabii ki herhangi bir site'e girememişken operatör bizi iyice ağırlaştırır bu koşullarda.
Evet, A'yı bu arada tamamen drone'la birlikte kilitledi. O tam kontrol etmedik Mini'yi. Mini'nin yardımı düştü.
Kraven!
Kraven yine yine yaptı yapacağını. üç ve üçte avantaj olabilir. C side'a doğru giriş var. Long tarafından da Rose'dan gelen bir ulti ile birlikte plant'i garanti altına alıyoruz.
Larok'ta ulti var. Yani site'dan da çıkabiliriz gerekiyorsa. Bu ultiyle de oynayabiliriz. Ee, ama Comeback'in tabii ki operatörü biraz problem site'dan çıkarsak.
Yani o ultiyi açarak gelecek muhtemelen şimdi side'a.
Perdesi de var. Direkt yarıya kadar alma düşüncesi baş gösterebilir. Bu arada bir iç ultisi atıldı ama oyuncular bundan kaçınmaya çalışıyorlar. Ve Gaj'ın canı az.
Comeback yemiş.
Yakına geldi Kraven. Bu üçüncü kill'i belki de ace atacak.
Bravo Kraven.
Comeback'in canı iyice azalıyor. Ve şimdi Smoke'da yalnız Proxo'dan enteresan bir kill.
O neyse ki T P failladı.
T P atamadı. Tek T P'si vardı. Ok atılacak. Hemen kırmaya çalışıyor işaretlendi. Yalnız e, kill'i alamadık bu esnada.
Çözmüyor, çözmüyor.
Stun var. Yakına kadar geldi.
Bravo Rose.
Smoke'da aldı. Ross Prox'u yakalarken Comeback o da yakalanıyor. Larok vuruşunu kaçırınca Comeback kolaylıkla onu vurdu ve
Genovice çok sever.
Genevice bayılır. Genevice tabii çok ekipman da kırar.
Öyle mi?
Evet.
Duymuyor ama olsun.
Ee, <laughs> şimdi sekizinci round. Bir ekolar. Kamik kendini gösterdi. Attığı asit var. Ee, henüz herkes site'e geçebilmiş değil asit sebebiyle. Paranoya iki oyuncuyu etkiler mi? Bu arada Mini, özür dilerim, Kamik bir tane kill aldı. Loita site'ın içerisinde comeback henüz atılmadı buraya. Ve denemesini yapıyor rastgele.
Larok'ta şans, şans yok ya.
Biraz fazla oyuncu kaybettik.
Ya üç tane entry verdi. Biri e, bu şekilde tam elinde yetenekle birlikte. Biri e, Sova ultisi. Bir tane de Şerif headshot long'da.
Ve şu an Kraven ulti geldikten sonra daha fazla
Aa.
Süreye sahip olamayıp bir iki vurdu ve kazanılabilir bir round bıraktı.
Oy!
Loita altmış yedi cana sahip ultiyle buradan çıkacak ve tabii ki Mini'nin yerden silah olması problem olabilir.
Aa!
otuz üç canı var. Loita'nın hemen headshot atması lazım. Yarıya kadar alacak Mini. Loita T P attı. Mini full'e gitmek istiyor. Şimdi bıraktı. Yarıya kadar almıştı. Loita tekrar kendini gösterecektir ve Loita!
Bravo Loita!
Bugün gerçekten çok iyi bir Loita izliyoruz.
<laughs>
Çok klas.
Yani iki ve dörtte o kadar zor gözüküyordu ki Killjoy ultisiyle birlikte son ana kadar savaşan bir Kraven var. Yine multi kill aldı Kraven. Pozisyonu bıraktı Loita'ya. Ya wallbang'ler var orada. Ya şurayı tabii kaçırdık, kaçırdık.
Burayı kaçırdık biz biraz e, maalesef. Özür dileriz arkadaşlar.
Ben round'a başladığımızda sanki beş ve beşmiş gibi düşünüyordum site'a girdiğimizde.
Ben de ben de öyle düşünüyordum bu arada.
Hani
Çok özür dileriz. Yani nasıl kaçırdık bunu da bilmiyorum.
sıkıntı yok.
Sıkıntı, <laughs> sıkıntı yok dediğin gibi.
Sonu önemli.
<laughs> Ve <laughs> altı iki comeback'te operatör var. Biz bu sefer operatör kullanmayacağız. Şu an tepede Loita bir prefire gelebilir. Özür diliyorum. Prox bir prefire geldi ve Loita onu yakaladı. Dash sonrasında ve Kamik Rus'u bulmuş. dörde dört Loita, Kraven arda arda vuruşlar.
Loita! Loita yaşıyor!
Loita hala hayatta. Tabii Umut'un da canı az. Şoka dikkat. Bir şok daha atmaya karar verdi Vegaş ama yani çok fazla hasar almıştı.
Aa.
Bu şok gitti Gonga maalesef.
E, tam onun canına bakıyordum ben de.
Ve Umut şimdi hamle yapıyor Vegaş.
Gelişe bak.
Rahat vurabilir Umut. Hemen döndü, Kambe'yi yakaladı. Çok soğukkanlı Umut ve spray'in devamında headshot'u da attı.
Bravo.
Bu round'u da kazandık. Baktığınız zaman iki Stinger, bir tane de Marshall görebiliyorsunuz ve comeback burada tag'i bulamadı ve Loita hemen headshot'ı attı.
Oy.
Affı yok.
Canavar Loita. Mini B tarafında tabii double door geçişine dair herhangi bir fikri yok. Bu esnada temsilcimiz B'ye girdi. Mini bir timing atmaya çalışacak ama orada da Umut var. Larok da wallbang headshot gönderiyor. Bir tane daha Umut var mı arttıran? Kamik C'de onun başında zaten Viper ultisi açmıştı. Onun bu çevrede olduğunu biliyoruz. Larok smoke'da alırken timing atmak isteyebilir. Harika bir paranoya Loita'dan.
Ve özellikle Kraven'in de bu ortada biraz rahat pozisyon bulması çok değerliydi. Prox bu arada Umut'u yakaladı ve sonrasında Simon'u bırakınca takas imkanı kalmadı Loita için.
Ve bir başka smoke da bizim tarafımızdan atılıyor. Onları rahatsız edebilmek için. Öndeki smoke kalktı.
Evet, Long'a doğru gelen drone tabii yakını kontrol ediyor. Hemen e, Vekaj da attığı drone'la birlikte neyse ki erken duyduk. Kimse göstermedi kendi yerini. E, hiçbir şey görememiş olmalı.
Görememiş olması lazım.
Zıplarken şu an bir timing olabilir mi? Vekaj bir oyuncu en azından gördü.
Ultisi var. Ee, site'ın içerisinde pozisyon alması çok zor zaten bu koşullarda. Bir Killjoy tarafı de tabii kısayı izliyor.
Evet.
Tetiklenecek yalnız Stun'ın geldiği yerde Mini var ve ok parlıyor şu an.
Ay.
Mini'nin başı dertte. Yakaladı onu Kraven.
Bravo.
Bir başka entry daha. Vegaş belki bir skor buldu ama Kraven'in yine takasıyla birlikte avantaj bizde kaldı ancak Proxu rastgele ateş ederken Kraven'i buldu maalesef.
Kraven. Ah.
Ve bu noktada kişi avantajı onların.
Yani retake imkanı Comeback'e bakıyor. Bir tane smoke'ları var. E, flash'ları yok. Şimdi kontak bir oyun. Double pick çıkacaklar ama prefire çıkmak istedi Kamik. Round'daki üçüncü kill oldu Prox'un. Şimdi Comeback aşağı doğru atladı. İyi cross bozdu açıkçası ve Rose'u düşürüyor. Double door temizliği gösterdik. Şu an için. İçeriye iki oyuncu soktuk. Rose o drone açıyor ama oraya gelen bir avcının hiddeti var. Celink'e doğru Umut'un girdiğinin farkında. Mini çok iyi pozisyon aldı ve iyi bir yem oldu.
Aa. Oo.
Bait oldu. Comeback de bu arada Loita ulti ile birlikte e, girmiş sanıyorum.
Tam çok iyi bir e, kaos oluşturacakken o kadar soğukkanlı bir iş yaptı ki Mini. Bu arada Kraven'in aldığı kill sonrasında Larok da A'ya gelebilecek.
Kraven.
Ee, ama bilmiyoruz A dolu mu boş mu.
Ya Kraven.
O yüzden biraz e, yavaş hareket ediyoruz ve Kraven temizlik yapacak ilk önce.
Herkes arkadan geliyor. Bu sıkıntı biraz.
Evet, C T'ye doğru bir plant alabiliriz. C T'yi temizleyerek geldik buraya. Ee, dediğin gibi herkes arkadan gelme niyetinde. Bir iç şokumuzu uzuna kullandık. Kraven'in uzuna görüş vermemesi lazım. Görüldü. Bir tane vurabilir mi? En azından vurdu. İşte bu güzel bir clutch imkanı sunacak belki de Laro. Yakında kaldı. Şimdi Mini de arkadaşına evet, katılmayı yeğledi ve bu onlar için daha iyi bir karar diyebiliriz.
İki oyuncu birleşecekler short'ta.
Larok durumu anlamış olabilir yalnız. Ee, Uzundan herhangi bir hareketlilik yok şu anda. Ve nabzını görebiliyoruz. Bir smoke atılacak. Bunun arkasında kalmayı kararlaştırdı. Çıktı. Fight'ı kazandı ve en iyi yaptığı şey bu spray transferler.
<laughs> Yani erken.
Mükemmel. Evet. Şimdi tabanca Umut hemen geldi kısaya ve Larok'un asistini aldı.
Wow.
Koşu yoluna mükemmel bir pas Larok'tan Umut'a.
<laughs> Entry geliyor Umut'la birlikte. Rose açılma niyeti var. Mini bekliyor onu, dikkat etmesi lazım. Ve yanında Mini de varmış.
Bir can.
Ee, düzeltiyorum. Uf, arka arkaya gelen killlerle birlikte Gentle Mates bir anda üç v bire hatta dört v bire getirdi round.
Biz yani Mini'nin maalesef kill alması her şeyi değiştirdi.
Nasıl o? üç v bir. Boot'ta yanlışlık var.
Çünkü oyuncularımız kısaya odaklandılar ve uzun tarafından sıkıştırıldılar.
Evet maalesef. Yani follow up yapamadık orada, takası da alamadık.
Tabanca Gentlemates'e gidecek gibi gözüküyor.
Mini'nin canı bir yalnız.
Loita'dan tabii kendi attığı smoke'la birlikte paranoya kullanımı belki backside'a geçmek isteyebilir. Graffiti'ye doğru çıkıyor. Birebir fight arıyor şu an Loita. Default önündeki oyuncuyu gördü. Prox'u vurdu. Hala zamanı var. Yerden başka bir silah alıyor. Onun da iki mermisi var. Kamik de izin vermedi bu düellonun kaybedilmesine. Şimdi kısaya doğru Loita. Boost pozisyonunda double peek kararı. Orada Kami'ye kırk beş cana kadar düşürdü. Umut haritanın tersinde bir kill almış. Comeback'te B önünde takas aldı.
Hmm, bu takas
Bu tabii rakibimizin istediği senaryo ama Kami'nin de kırk beş canı var, hatırlatalım.
ve Comeback'in de yetmiş canı var. Yani şu an hasarlara bakıldığında evet fena değil ama dörde dört olunca Haven haritasında oynamak da o kadar kolay olmuyor.
Evet. Yani C'de açık bir kameramız var. Double Door'da yani bir kill trap var.
Evet.
Ee, çok iyi bir trap. Yani normal info trap'i değil. İyi ya da kötüden ziyade.
Yani C tarafında kamera açılıp kapanıyor ve e, herhangi bir şey görülmediği için Kraven B'de çok tedirgindi. Ama e, bir drone atılıyor, tuzaklar kırılıyor. C'ye yavaş yavaş oyunu gösterdiğini söylemek lazım e, Gentlemates'in.
Ya bu biraz sıkıntı şu an. Ee, set retake'i oynayacağız. Ee, açıkçası set retake'i oynamayı biz zaten kabul ediyoruz. A'da üç kişi yer aldık. Ee, tüm Cypher e, infomuz temizlendi. Ve zaman aleyhimize işlemeye başladı. üç oyuncumuz C T'den gelirken Kraven'de bir yılan var mı diye şöyle bir haritayı kontrol ediyor genel olarak.
E, şu an paranoya tutacak e, Prox geçtiğimiz roundda olduğu gibi belki. İlk kontakta oku bekliyorlar. Rose bu oku şimdi elden çıkarmak üzere.
Eyvah.
Özellikle Larok'taki şok çok kritik olacak bizim için ama evet, bunu merak ediyorum.
Yani Bubble var. Bubble'ı nasıl geçeceğiz şu an?
Bir stun atıldı, ok atıldı. Ok kırılabilecek mi? Bundan emin değilim. Orada Rose ilk kill almayı başardı.
Oo!
Artık Bubble'ın sahibi yok ve Kraven şokun peşinden bu kill aldı. Vegaş comeback iki iki pozisyon.
Eyvah eyvah.
Cross koyuldu ama comeback'ten çok iyi bir kill daha ve peşinden kayarak geliyor. Vegaş'a asist yapmış oldu resmen kayarak comeback.
Oo!
Müthiş bir round geçirdi. Ve bu bizim için biraz can sıkıcı bir gelmesini bekliyor.
Ah! Ah!
Perde öyle bir yerde açıldı ki sır perdesi ve şimdi kapanacak. Comeback terste görebilir erkenden rakibini ama takas yine geldi maalesef. Umut iyi bir iş çıkardı. Ee, biraz A ama tabii çok riskliydi ya.
Ya fena, fena bir takas değil. Ya Kami'nin düşmesini isteriz burada.
Viper perdesinin arkasında bu kadar yakınlaşması. Neyle karşılaşacağımız, evet.
Yani neyse ki Viper perdesini açtı bu arada. Yani pozisyon avantajı comeback'teydi.
Direkt düşecek büyük ihtimal. Oo.
Artık oyuncu üstünlüğü de var.
Rose biraz bilinçsiz düştü. Böyle bir açıda peek beklemedi. Ve Wallbang'le comeback. Rose'u yakalamış olduğu üçe dört. Tabii ilk yarıda kazandığımız iki tane üç ve beş var. Geriden gelip kazandığımız roundlar var. Onlardan bir benzerini şu anda takımımızdan bekliyoruz. Lloyd'a ters tarafa bir smoke attı.
Cypher yeteneklerimiz hem garajda hem de C'de bize bilgi verebilir ama e, oyunu da sanıyorum B'ye götürmek istiyorlar ve B'ye geldiği takdirde üç oyuncumuz da A-Link'ten oynamak durumunda kalacak. Bu da işi bir hayli zorlaştıracak. Özellikle bir operatör varken stun atıldı. Comeback geldi ve Loita'yı yakaladı.
Oo.
Peşinden bir kill de alabilir ama Larok müsaade etmedi. ikiye üç imkansız değil ancak tabii Vegaj'daki ulti biraz problem.
Biraz over Evet, overheat oldu tabii. Yani roundu tek başına söktü aldı gibi oldu.
Evet.
Orada ulti kararı var Kraven'de. Hemen mermiler geliyor. Laro'a bir pozisyon olabilir mi? Kraven yarıya aldı ama yani bizim için bir teselli bu ultinin kullanılmak durumunda kalması.
Çok önemliydi bence.
Ee,
Ve dokuz sekiz oldu. Umut ultiyi açacak. Bir tane Guardian var Larok'ta. Sevdiği bir silah. Ross Stinger'la oynuyor ve Loita'da da Şerif var. Kraven de yakın mesafede bu Bucky'yi kullanmak istiyor garajda.
Loita perdenin önünden info alıyor şu an için. İyice kapattı şimdi kendini. Bakalım orayı es geçer mi Gentlemates? Şu an tabii kimse kafa çıkarmadı buraya doğru, wallbang denemeleri var ama Loita kimsenin A'ya gelmediğini biliyor. Drone'un arkasından kimsenin yürümediğini takıma söylüyor. Önü şimdi kapatıldı. Artık tabii side'e doğru biraz kayma yapması lazım. Ama yine de burada agresif bir aksiyon olmadığını takımına iletmeye devam edecek.
Comeback C tarafında ve Kraven. Eğer Mini içeri girerse onu rahatlıkla vurabilir ama tek başına içeri girer mi Mini? Bundan emin değilim. Daha çok garajı ve agresif oyun tutmak istiyor gibi duruyor. Yalnız hareketlilik var. Şimdi Mini içeri girecek ve tek attı Bucky ile yerden vandal alabilir ve Loita kısada rakibini gördü.
Hoppa!
yirmi dokuz saniye içerisinde şimdi site'e girmeye çalışacak Gentlemates. Kamik stun'dan etkilenecektir. Burada atılan bir tane keşif oku var. Karşısında yine Ross keşif okunu kullanma kararı verdi. Loita işaretlenmişti. Comeback site'e girecek. Bir tane kill almayı başardı. Larok'tan gelen skor sonrasında avantaj hala bizde.
Umut geldi Heaven'dan.
Umut'un ultisiyle birlikte yine iyi bir iş çıkardık.
Umut!
Umut!
Oh!
Bir başka bıçak roundu Umut'tan ve farkı tekrar taşıyoruz ikiye. Ve Umut operatörü bu sefer C'de kullanılacak. Comeback kısadan belki etkili aldı ama takası bulan bu sefer biziz tabii.
Oo!
E, bu bir takas değil ama yanıt. dörde dört devam edecek round. E, Omen'ımız olmadan biraz e, zorluk çekebiliriz. Çünkü bilgi almak e, çok zor karşıda operatör varken ve şimdi comeback her cross koyduğunda bir oyuncumuzu görüyor.
Oo!
Her yerde bir oyuncumuzu buluyor.
Evet, evet. Ya haritada çok iyi bir rotasyon atıyor ya. Arıyor yani. Mobil bir şekilde. dört ve üçte avantaj rakibimiz Gentlemates'in. C'den açılan Kraven var. Kambe'yi A'ya giderken mi gördü emin değilim.
Şimdi yürümeye devam edecek. Daha büyük bir avın peşinde. Kraven ama comeback döndü.
<laughs>
Kraven'i buldu. dört ve iki artık.
Yani şu an Gentlemates'in taktiği sadece Comeback'in aksiyonlarını beklemek.
Evet, evet.
Yani
Tabii yani bu B B L Pacific'in aslında son birkaç ayına da çok benziyor. He, e, hücumda biraz sıkıştığında özellikle comeback'e operatör verip e, çok fazla arattığını hatırlıyoruz.
evet.
Lotus haritasında özellikle. Ve comeback bu özelliğini kaybetmemiş. E, Gentlemates'te de bunu yapmaya devam ediyor.
Ki devam da edecek e, takım özellikle tıkandığı zaman. Çünkü ver görebiliyoruz. Stun atıldı ve öne çıkıyor Umut, stunlı comeback.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Ve Larok'tan bir başka asist daha.
Ya anti operatör stun attık. Sağa doğru. Loita'nın dikkat etmesi lazım. Hemen T P ile birlikte güvenli bölgeye backside'a geçti. Smoke'unu da tazeliyor. Top C smoke'u. Ee, önüne gelen smoke'tan kendisi görüşünü kaybetti. Long'dan gelen bir paranoya var. Smoke'un içerisinde bekliyor Loita. Line-up yapabilirdi burada ama sorun yok. Şimdi iki oyuncuyu işaretledi.
Ulti yetişmiyor.
Kraven peek atacak. Burada da birebir takas var. Şimdi Prox'un bu düelloyu kazanması çok ekstra oldu.
Ultisi var Prox'un.
Mini arıyor. Rose'un çok dikkatli olması lazım. Rose hiç bakmadı maalesef B önüne doğru. iki ve birde Umut'un haritanın tersinde olduğunu anlamışlardır ama Umut çok hızlı bir şekilde C'ye geldi.
Yani Mini'nin...
Mini A'ya gidecek. Prox da ulti ile birlikte A'ya gidiyor.
Evet. Yani Mini zaten e, Prox'u bıraktı, direkt ortaya gitti. Aksiyonlardan sonra. İnanılmaz bir karar oldu bu.
Evet yani
Fakat Prox site'da Larok'u vuramasa, Larok orada kill alsa bitti bizim için round.
bitti. Bitti.
Ve şimdi Umut denemesini yapacak. E, imkansız değil. Heaven altında bir oyuncu Nanasür'den bayağı hasar aldı ama Heaven altına çıkabildi.
İyi geldi buraya. İyi geldi buraya.
Smoke'tan bu kill aldı ve Smoke bıraktı şimdi. Rakibimizin tareti rahatsız edici olabilir. Bu tareti kırabilmesi lazım hemen. Kırdı. Mini tabii hamle yapmasını bekleyecektir. Umut'un deşimiz yok. Bir mermilik canı kaldı. Aldığı yetenek hasarı oldukça fazla. Ve her yerde bekliyor Mini'yi. C T'ye biraz fazla odaklandı.
Aa.
Mini'nin pozisyonunu kısada görebiliyoruz.
Biraz overthink.
Çok dip kontrol aldı ve evet, biraz fazla overthink oldu gerçekten.
Biraz overthink oldu. Yani Mini'nin imha sesine atacağı bir de molly var ama yani çok odaklandı C T'ye. Yani Heaven'a çıktığını falan düşünüyor muhtemelen bir yandan.
Yani arkadaşları da zannediyorum kendisiyle hemfikir.
Aha.
Bu arada Mini kaçırdı ama süre kalmadı neredeyse. E, tekrar koşarak geliyor.
Yani yarıyı aldırmaması yeterli olacak zaten. Yani çok ekstra bir round Alican rakibimiz için.
Lloyd'u platformda bir Guardian'ımız var. Umut da tekrar operatör olacak. Bütün oyuncularımız yarım zırhlı oynuyor. Comeback'te de operatör var ve işaretlendi. Umut pozisyonu aldı. Kısada kalabalıklar bu sefer. Ve Ross kısaya bakmaya devam ediyor.
on saniye sonra keşif oku gelecek. Tabii ki bunu hemen bilgi almak üzere kullanmayabilir Umut uzunu izlediği için. Comeback perde sonrasında tekrar kendisini gösterecek mi acaba?
Yani V K'da da drone var.
Bu süper haber.
Oo!
Umut ilk kill'i aldı ve Rose durumun farkında. Keşif okunu yakını bırakabilir. Bırakmadı. Yalnız Vegaş operatöre kill alıyor.
V K.
Rose eline yetenek aldı ve Kamik çıktı tam bu esnada ve A'da oyuncumuz yok.
Aa!
A'da oyuncumuz yok.
Yani orada mini ulti attığı gibi double peek smoke'a girdiler.
Zaten Killjoy ultisi de geldi.
Yani acayip bir protokol. Bunu bilerek mi yaptılar bilmiyorum ama eline shock dart aldı reaksiyon olarak. Kraven orada çıkıyor ama hem alarm botundan aldığı double damage hem de asit havuzu maalesef bitirdi.
Bitirdi zaten.
Ve öne geçecek Gentlemates.
E, operatörü alamayacağız. E, sonraki roundda taşıyamayacağız ama biz ne zaman operatörle kill alsak roundda illaki operatörle yine yanıt verebiliyorlar. Bu da çok ilginç gerçekten. E, Umut açılma kararı verdi ve Taret görmedi oyun.
Bu arada force attık galiba.
Taret görmedi belki. Ve bu Force'un peşinden oynayacağız. Taret kırıldı. Pencerede Umut belki P iki yakalayabilirdi Mini'ye karşı ama geri dönme kararı geliyor ve şimdi A tarafında da Kamik ilerleyecek kısadan. Ross cross'u koydu, vuramadı.
Aa, kaçırdık burayı ya.
İki oyuncumuzun da bir şansı vardı ama tabii iyi şanslar değildi o kadar.
Dümdüz shift'le çıktı.
Evet, Rose vurabilirdi sanki. O gelmedi ve Vegaj'da bu şok sonrasında drone'u bırakacak artık ve A'dan çekiliyorlar.
Ya C'yi hızlandırıyorlar.
Kalabalık olduğumuzu anladılar. Zaten ortada da bir hamle vardı ve Mini ilerlemeye devam edecek. Çünkü çok kalabalık bir yatırım yaptık. Ee, ve
Aldı sesleri Umut.
arkada bir alarm botu olacak onlar için ama alarm botunun peşinden acaba birisini görebilir mi e, tetiklemeden?
Kamik şu an bekliyor. Aa, timing yedi Kamik.
O.
Timing yedi.
Süper.
Comeback peek atacak şimdi açıkta. Atışını kaçırdı Loita bu esnada ve kaşı yakalamış. Bizim için ekstra bir round daha geliyor gibi ve evet. Yine Kraven.
Muazzam.
Geliyor ekstra.
Yani bir zamanlama Umut arkalarken öyle bir karıştırdı ki işleri ki Umut arkalamasa da e, site'da zaten e, muazzam bir tek başlangıcı oldu. Smoke sonrası herkes uzunda kaldı.
Evet.
Şimdi e, operatörümüzü de C'ye yerleştirdik ve C'ye gelme niyetleri var. Ok atılacak. Kendilerini gösterecekler belli bir raddede. Ve bu oktan sonra Umut biraz daha saklandı. Açılacak, gelecek. Comeback'i düşürdü.
Hoppa.
Mükemmel entry Umut'tan, harika oynuyor şu ana kadar. Ve aldığı kill'den sonra pozisyonunu da çok iyi değiştirdi. Bir kill daha gelebilir. Drone ve sonrasında bu drone'u da kırıyor. Yakını da temizleyememiş oldular. Atılan paranoya var. Yetenekleri kırmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir paranoya karşılığı da bizden geldi. Ve çıkışta Kamik'ten bir tane kill. Loita'nın yanıtları var. İki tane kill Loita'dan ve Wallbang'lerle Loita üçlemeyi başardı.
Çok iyi stun var. Loita!
Vegaş tek. Harita puanı bizim olacak. Bu kadar sıkıntılı geçen bir ikinci yarıda en azından on ikiye ilk ulaşan biziz.
Yani bu kadar aslında iyi bir default oyunu oynarken Gentlemates bir anda C'ye kontak ardından e, execute tarzı bir round gösterme niyetlerinde, işte bu bizim işimize yarar. Panik hareketi bu ve bu bizim işimize yarar.
Kaos'la mücadele. Kraven'in son kill'iyle birlikte harita puanı B B L Pacific'in. Kill'i aldıktan sonra yaşamaya ne kadar devam edebiliyoruz? Ne kadar iyi yardım alabiliyoruz buna bakıyor.
Deep bir smoke atıldı ve peşinden de bir tane ok düştü A uzuna. Hemen drone'la birlikte Rose buranın kontrolünü tekrar almak istiyor. Drone'u gönderdi. Kimseyle karşılaşmadı ve haritada şu anda C'ye bakmanı istiyorum. C'yi inanılmaz kitledik ve ellerinde bir Sova ultisi var.
Yani B önünde ve double door'daki trap'ler bize şu an yani beş A oynatacak kapasitede.
Lloyd bu arada saklanmayı tercih etmiyor.
Umut görmüyor mu ya şu an mini?
Ara ara peek alıyor.
Aa, önüne smoke geldi şimdi.
Tabii tabii. E, bir smoke söz konusu. Bu smoke da aldı ve ard arda kritik roundlarda kim var?
Umut! Umut!
Umut var.
Umut var. Aynen öyle. Şimdi long'tan çıkışa çok güzel bir stun gelecek Larok'tan. Engelledik. Kraven side önünde off angle. Dikkat edelim. dört ve dört pozisyon şimdi. Gelen hasarlarla birlikte Prox kırk beş cana kadar düşmüş. Heaven'daki smoke'da alacak. Umut'tan bir kill daha geliyor. Wallbang hasarları var ama side'deki kontağı bir daha Umut P iki gelebilir. Adam avantajı mevcut. Rose smoke çıkışında. Larok backside'den geliyor. Comeback'ten sadece bir kill var. Larok'un ikinci kill'i round'da tek başına comeback ve on üç on bir ile birlikte seri üçe gidiyor.
Mükemmel.